Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz ikinci bölümle. Ee, şöyle bir kötülük var ki arkadaşlar, ben normalde videoyu çektim. Bayağı yani bitirdim. Hatta ben üst katı da bitirmiştim. Size ne olduğunu göstereceğim. Ben bitirdikten sonra hizmet geldi yirmi bin lira. Bunu açtım ve üçüncü bölümü burada çekecektim ki arkadaşlar. Baktım kayıt durmuş. Sadece bir dakika çekmiş. Oysa ki ben yarım saattir oynuyorum bu oyunu. Yani çok saçma bir şey oldu. Yani siz geliştiğimi göremediniz ama niye böyle olduğunu bilmiyorum. En son kayıt şey oluyordu. Yer mi doldu diyeceğim. Yo, yer de var. Kaç şeylik. Anlamadım gitti ya. Ay neyse, buradan devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar üst kat böyle işte, bunları açmıştık en son. Bu açıldı. Şöyle göstereyim ben. Şöyle bu böyle oluyor. Ben bunu istemedim. Ben şunu istiyorum arkadaşlar. Gruba girmiştik en son biliyorsunuz ki. Bunu yaptık. yüz yirmi bin liramız oldu arkadaşlar. Ee, ben burayı bitirdim. <laughs> Gördüğünüz gibi iki drop'u da bitirdim. Şimdi aşağı gidiyoruz. Ee, buradan hemen açalım. Buradan arkadaşlar basement. Buraya geliyoruz ve buradan yine başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben, ben de burayı ilk kez görüyorum da. Dur şunu şimdi açmayalım. Burada neler var? Hmm, tamam. Ha, Comer var. Güzel. Tamam. Dropperlarımızı koyduk. Ee, yani şunu açalım da. Laboratuvar mı burası? Laboratuvar yani herhalde öyle bir şey. Şimdi buraya koyalım. Keşke burada da şey olsaydı. Dropper olsaydı. Bu arada arkadaşlar ikinci bölüm e, ben üç istemiştim. Siz üçten daha fazla atmışsınız. O yüzden teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. <laughs> Sağ olun, var olun abi. <laughs> Ha bak saklanmış oynanır ha. Burada gözüküyorum. Allah Allah. Bak şu Allah'ın
Allah Allah Allah.
etmedi. Ne yazık. Hadi ya iki yüz lira ya. Yetersin be ya. Koş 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 hemen bitirelim. Hoppa akvaryum da koyduk. Deski de koyduk. Hala bitmiyor evet. Ne kadar ya? Ne kadar şey. Ne kadar ucuz para istiyorlar. Tamam inşallah oturabiliyoruzdur. Evet oturamıyoruz. Ee, şimdi şunu açalım. Bu arada ben bu üstte arkadaşlar gruba girip aldım. Üst katta grup var. Bir tane hani gittiğimiz koca sandık vardı ilk bölümde arkadaşlar. Orada şey vardı. Nasıl desem size. E, orada bir tane büyük chest vardı. Biliyorsunuz ki sadece bin T L verdi. Yani şurası on sekiz bin diyelim. Bak buradan ben bin lira çektim ya, o kadar verdi. O kadar az yani. Yani gruba katılın ilk baştan için ama sonra olan bir şey var. Şimdi bilim adamları var. Hmm, güzel bunları animasyon buradan. Başka ne koyabiliriz? Başka bir şey koymuyorum bin üç yüz liraya. Hemen oradan aramıza alalım. Çekiyor değil mi? Aynen çekiyor, tamam. Abi korkuyorum ya. Bu kadar arkadaşlar şey yaptık, bitti. Üçüncü bölüme saklayacaktım ne güzel. Tüh kötü oldu. Acaba başka hesap açıp oradan mı yapsam lan baştan? Ben işsizim, ben yaparım. Ama gerek yok. Ee, beş bin iki yüz, beş bin. Başka ne koyabiliriz? Bunu koyalım abi. Tamam. Güzel. Buradan hemen paramızı çekelim. on üç bin lira. Buradan bariyer şeylerimizi koyalım. Bariyer. Şuradan hemen bariyerlerimizi koyalım. altı bin beş yüze şey koyacağım ben şimdi. Ee, şuradan yirmi dokuz bin, otuz bin yapalım. Tamam. Hatta şunu yapalım ya. Tamam. Evet.
Evet bırak artık dokuz. Lan bırak. Aa dokuzda lan dokuzda kaldı. elli bin yapacağım. Bekleyelim hadi izleyelim. Oo arkadaşlar ona daha Rabbit de var. Sıkıntı. Bunda daha Rabbit falan da var. Tamam. elli bir bin liramız oldu. Şimdi rahat rahat her şeyi koyabiliriz. Scientist bilim adamlarına koyalım. Scientist iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hmm. Lan inşallah girebiliyoruz. Ama ya, giremiyormuş. Girebilseydik güzel olurdu. Power box. Aa nasıl koydum lan ben onu? Ha, para geliyor ya bir yerden. Nereden <laughs> olduğunu ben de bilmiyorum, olsun. Geldi mi geldi. Para mı para. Bitti baba. Şimdi benim yirmi bin liram var. Bunu koyalım bunu. Heh, tamam. Stok da koyduk. Tamam. Ee, başka yapacak bir şey yok sanırsam burada. Heh, şurada var. Tamam. Laboratuvarı bitirdik arkadaşlar. Bu yeri de bitirdik. Oğlum burada nasıl aç var? Heh, tamam. Storelar açıldı. Mükemmel. Tamam artık bu bölümde orayı da bitirelim. Ne yapalım? Lan. Ha, adam yatıyor sandım. <laughs> Adamı deniyorlar. Deney testimde. Ben buradan hemen doğru gideceğim. Basement. Base'e gidelim ilk önce. Böyle gidelim. İçer dışarıda ben de diyorum niye böyle oldu? Aman aman nereye geldik bir yandan? Neresi burası? Daha demin evdeydik be ya. Oo ben ne buraları yapmadım, yaparım sonra. Bu arada ağzımla yapıyorum ha, şaka olsun gerçek anlamayın. Eee tabi paşam. Azmış ya oyun arkadaşlar. E ne yapalım abi? Video daha sekiz dakika olmadı. Kazanamıyoruz. Kazanamıyordum. sekiz dakika olmasa benim için hiçbir şey fark etmiyor. Benim için hiçbir şey, hiçbir şey yok yani. Benim için hiçbir değeri yok. Ama olsun yine sekiz dakika olsun. <laughs> on bir dakika olsun ya. Ama şunları da içimde kalıyor ya. Sinir oluyorum. Ya bu kadar mıydı yani? İyi tamam. Buradan mı gideceğiz? Yok buradan değil. Nereye gidiyoruz ya? Nereye götürüyorsun bizi? Dışarı mı çıkıyoruz? Ne yapıyorsun? Ha bu ne? Ya cidden mi? Oyunu buga soktum. Uhu, amına. Tamam. Buradan sekiz bin beş yüz üç bin tamam. Oh, otuz bin liramız olsun güzelce böyle. Harcayalım harcayalım yiyelim bu paraları. Oh mis. Tamam. Tamam. A T M. A T M koyalım. A T M çok yararlı bir şey. Hemen paramı çekiyorum. Hop paramı çektim. Tamam. dört bin lira çektim. Şu an ne yeterli ve dört lira, dört bin lira var. Oha ama yani. Oha. Ha, bunlardan para geliyor mu lan acaba? Geliyor geliyor. Aynen. Nasıl arttı bak. Nasıl artıyor para almadığım halde. Tamam güzel. Çünkü oradan da geliyor arkadaşlar. Bizim hani bahçe şunun arkasında şeyler koymuştuk. Oradan da para geliyor herhalde. Oradan geliyor. Lan. Aa. Hayırdır lan? Ha, birbirimize vuramıyor muyuz? Yo vurabiliyorum. Hayırdır lan sana? Aa bana da vurdu. Buraya gel. Aa ne oldu? Kaçırdın sanki. Aa. Abi ben öleceğim ya. Buraya bak lan. Ben buna intikamımı alacağım beyler. Siz rahat olun. Size bakın keyfinize. Hmm, tamamdır şimdi. Ee, şimdi ona intikam almamız için arkadaşlar ilk önce kötü kostümümüzü giymemiz gerekiyor. Hemen kötü kostümümüzü giyiyoruz. Sonra buradan ee, Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Tamam. Şunu ikiye yerleştirsek daha iyi. Okey. Tamam. Şimdi ben yanlışlıkla buraya çıktım ama olsun, sıkıntı yok. Evet. Şimdi neredeydi o? Ee, neyse. Arkadaşlar o benden vurup beni öldüren bir şey sandınız. Kendine bir şey sanıyor ama aslında bir şey yok. Ee, ben de sinirimi bu gençten, Genco'dan çıkartacağım. Genco buraya bakar mısın Genco? Genco buraya bak. Sen kimsin lan, benim sırt çantamın aynısını kullanıyorsun? Sen Godzilla mısın oğlum? Nedir lan? Ben Godzilla'yım la. Bir sorun mu var kardeş? Sinirimi bozdu. Ben bunu öldürmeden durmayacağım. Heh, öldürdüm tamam. Oh be, rahatladım. O şerefsiz neredeydi? Ha, acaba beni öldürüp oyundan çıktı mı? Böyle bir şey yaptıysa seni bulacağım. Kayıtlar var. Kayıt var. Kayıt var. Kafamda kamera var. Seni <laughs> gördü. Kafamda kamera var ne ya? Ben motorcu muyum? Ama niye olmaz? Evet, ben bugünlük paramı aldım. bin lira bayağı fazla. Nasıl harcayacağım bilmiyorum. Ha, okey. Aha buldum seni. Ama bu değil. Bu da değil. E, bunun... Bakın şimdi. Bakın. Ya aman olmadı. Lan oğlum. Ne oluyor? Ha, lan şunu yaptır bak sıçacağım ağzına. Neredesin sen lan? Sen neredesin lan? Neredesin oğlum? Sen seni arıyordum. Bak oyunda bir sıkıntı var. Tamam. Artık yok. Abi ben o adamı bulacağım. O adamı bulacağım. Bulup öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler gelirse kusura bakmayın. Pazar var. Herkesi öldüreceğim. <laughs> Niye bilmiyorum ama canım çekti. Sanki sanki yemek hastası satayım. Ama olsun. Ben bunları da yiyebilirim. Tamam, bunu da öldürdük. Mükemmel. Hadi gidelim. Level yirmi dokuz olduk. Mükemmel. Evet. Evet. Yaktım şimdi çaranı. Herhalde buydu. Aç lan kapıyı. Eyvallah. Neredesin lan? Ecelin geldi oğlum. Selamünaleyküm. Adım Azrail. <laughs> Abi. Aha buldum seni. Ne, senin yaptığın aynısını yapayım mı? Ama bu değildi herhalde ya. Ama olsun. Bir şey fark etmez. Bir vursam yeterli. Eğer o bana vurursa G G. Vurdum. İşte bu. İşte bu. Yaktım senin çıranı baba. Ben sana... Lan bu kız mı? Dur bir daha öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha bir kere vurdum. Öndeyim. Kendini bir şey sanıyor ya arkadaşlar. Ben bunu bak ben bunu, ben bunu öldürürüm oğlum. Ben seni öldürürüm. Lan hayır, hayır sakın aklıma geleni yapma. Oğlum sen benden kaçamazsın lan, anlamıyor musun bunu? Ya hayır, sıçacağım senin işini daha. Teleportun yanından geçme artık. Abi ne yapıyorsun? Amacın ne senin? Sen bunu mu istiyorsun? Ha yemezler. Neredesin lan? Bebe. Aha aynen aynen aynen. Önünde mal var değil mi? Gerizekalı. Aha evet. Evet paşam, başka isteyen var mı? Evet. Bu arada bilerek öldüm. Evime gidecek. Heh tamam. Evet. <laughs> Ben nasıl öldüm? Abi değmedim ama nasıl öldüm ya? Ama şöyle şöyle bir şey var ki beni kimin öldürdüğünü buldum. O yüzden artık içim rahat. Ve onu öldürdüm. Ama şu anda rekabet baş başa gidiyor. İkimiz de birbirimizi iki kere öldürdük. Onu geri öldürmem gerekiyor. Onu ayıracak zamanım yok. Evet. Bakın şimdi kapıya bak. Evet, normal çalı. Tek ben mi görüyorum? Atnıhon'un store'u kardeşim.
Oo, oo, Honda Civic severiz. Lan inşallah binebiliyordur ya, binemiyormuşuz. Oo, Honda koymalarını çok sevdim. Mükemmel oldu bu. Oo, Tesla da var babacığım. Babacığım Tesla da var. Tesla'nın şarj Tesla'nın şarjı bitmiş beyler. Yani teleporter, meleporter, ta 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 derken. Haydi lan. Ha, çok mu karas kaldın? Aferin. iki yüz altmış bin liramız var şu anda. Şimdi şuraya da bitirelim bak. Oo, oğlum bu oyun bitmez bu arada. Bu oyun bitmez beyler. Oha ben ya abi ben. Oha mo aa Monster Truck mı yazıyordu? Aynen. Ben bunu eylemem istemiyorum. Hmm, güzel. Bu ne, Hyundai mı? Bu ne bu? Neyse fark etmez bana. Heh. Şimdi yaktım çırağını. Yeşil. Aman aferin. Sakın çıkma vallahi seni. Vallahi seni var ya, sen bittin oğlum ya. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Araba beyler altmışa basıyor. Selamun aleyküm adam Azrail. Kimin olduğu umurumda bile değil. Neredesin lan? La bebe. La bebe. Ecelin geldi la bebe. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Bebe. Seni, seni bulacağım ve öldüreceğim oğlum. Seni bulup öldüreceğim. Araba da nasıl beyler yakıyor. Yakıyor güzel. Sevdim. İnşallah bu arabayı başka süremiyordur. Buraya hemen park edelim. İşte arabayı ben de vurmam var ya. Ben çok güzel kullanırım arabayı bakın. Evet. Yani birazcık hasarlar olmuş olabilir ama olsun yani bunlar bir şey söylemedim anlamına gelmez. Ee, şimdi şöyle hemen park edelim arabayı. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hemen bu neymiş lan? Ha tamam. Ben de çöpe bir şey var sandım. Hoş geldin kanka. Hoş geldin. Bir alayım mı bir parça, eyvallah. Lazım oluyordu enerji çek. Tamamdır. Şimdi inşallah başka araba vardır. Yakma ya. Ben şunu da binmek istiyorum ha. Biliyorum oradaki araba gitti ama. Güzel. Tamam, bir tane hayvan şey de oldu. Tamam, bu tam bana göre. Sedan. Va, bu neydi bu arada? Unuttum. Ha bu. Şimdi e, buradan şunu yapalım. Ne lan? Koysana. Allah Allah. Ne oluyor? Evet arkadaşlar error attı. Ee, şimdi bir dakika. Niye böyle bir şey yaptı bu? Ee, evet. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım ama neyse. Bir şey fark etmez. Hadi daha. Neyse arkadaşlar e, kayıt da bayağı uzamış. O zaman ben e, üçüncü bölüm için üç like istiyorum. üç like. üç like de arkadaşlar devamı gelecek. E, üç like sonra devam edelim. Bakalım üçüncü bölümde bizi neler bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.